Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var, bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! Anne! Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Ha? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne. Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var, bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! Anne! Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Ha? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne.
Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var, bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! Anne! Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Ha? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne.
Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var, bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! Anne! Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Hı? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım annem. Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var, bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! Anne! Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Ha? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne.
Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! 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 Neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Hı? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne. Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! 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 Neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Ha? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım annem.
Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var bir sürü. Hangisini alalım? Anne. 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 Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Anne. <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım annem.
Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var bir sürü. Hangisini alalım? Anne. Anne. Anne.
Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Anne! Canım annem, kaybettim sandım seni canım annem. Aa anne, bak
Abur cuburlar burada.
Anne, neredesin?
Kaybettim sandım.
Seni canım anne. Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi
Alalım.
Ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum?
Ha? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne. Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! Anne! Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Ha? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne. Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! Anne! Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Ha? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne. Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! Anne! Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum?
Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne. Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var, bir sürü. Hangisini alalım? Anne? Anne! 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 Neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Ha? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım anne.
Aa, anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var bir sürü. Hangisini alalım? Anne. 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 Anne, neredesin? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Anne. Canım annem. Kaybettim sandım seni canım anne.
Aa anne, bak abur cuburlar burada. Hadi alalım. Oo, bir sürü var, bir sürü. Hangisini alalım? Anne. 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 Anne, neredesin? Hı? O annem mi? Anne, ne oldu? Kayıp mı oldun yavrum? Hı? Anne! <laughs> Canım annem, kaybettim sandım seni canım annem.